Resmi Gazete'de yayımlanan bugünkü karara göre şehirlerarası otobüs taşımacılığı yapan gerçek ve tüzel kişilerce emekli olduğunu belgeleyenlere tarife üzerinden %20 indirim uygulanacak. Fethiye'de Aslı Olgun açıklamalarda bulundu.
Şimdi yeni çıkan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bütün şehirler arası otobüs firmalarında emeklilerimize %20 indirim uygulanacaktır. Bu bütün seyahat acentaları için geçerlidir. Normal,
Yani 1000 liralık bir yere 800 lira gidecek.
Doğrudur. Sistem fiyatı neyse o fiyat üzerinden bütün güzergahlarda %20 olarak geçerlidir. Normal şartlarda biz zaten yolcularımıza şu şekilde öğrenci, engelli, çocuk fiyatı şeklinde indirimler sağlıyorduk. İlave olarak da şimdi %20 emeklilerimize indirim sağlamaya devam edeceğiz.
Peki önümüz Kurban Bayramı. Talep var mı? Bilet satışları nasıl?
Bilet satışlarımızda talep var şu an tabii ki. Hatta bayram dönemindeki araçlarımızda yoğun bir doluluk var. İlave seferlerimiz açılacak. Önümüzdeki haftalar içerisinde net olarak belli olur. İlave sefer açmaya devam edeceğiz.